Arkadaşlar ben bu videoya çok sinirli başlamak istiyorum. Çünkü ben Zibai'ye gidin izleyin çok wish attım ve hani 200 wish'te C0 R0 aldık. Silah kaybettim, karaktere kaybettim, Keqing'e kaybettim bir de yani düzgün bir şeye de kaybetmedik. Ama karakter geleli daha bir saat oldu arkadaşlar. Yani şu an anlık olarak karakter geleli bir saat oldu. Ve C6 R5 bir saat oldu şu an, bir saat oldu karakter geleli. 2 saat oldu abi. Tamam 2 saat olmuş arkadaşlar. Düzeltiyorlar. 2 saat olmuş. Dünyanın sonu 1 saat değil 2 saat olmuş arkadaşlar. <laughs> Ya sen bir yalansın ya. Ve arkadaşlar şunları da göstermek istiyorum. C6 R5, C6 R5, C4 R1. Yani
や。
tabii canım arkadaşlar 2 saat olduğu için C6 R5'e böldü. Yoksa 1 saat olsa wish süresi yetmiyor değil mi? <laughs> Of. Ben de inşallah C0 R1 alabilirim böyle ya C1 R1. Hiç Genshin oynarken ya keşke Türkiye özel indirim olsa diye düşündünüz mü? Bu düşüncenizi artık Hesap.com.tr aracılığıyla gerçekleştirebilirsiniz. Şu anki kurla 100 dolarlık Genshin Impact paketini oyunun içerisinden alırsanız 4200 TL civarı oluyor. Ve 6480 artı 1600 kristal şeklinde toplamda 8080 kristal alıyorsunuz. Bu paketi şu an Hesap.com.tr'den aldığınızda %37 daha ucuz olarak 3050 TL'ye alabiliyorsunuz. Bu indirim oranları ortalama olarak bütün paketlerde geçerli. Bir diğer güzellik de 7/24 destek alabileceğiniz canlı destek servisi. Sorularınızı cevaplayacak kişileri 7/24 bulabiliyorsunuz ve tabii ki %100 yerli bir site olduğu için sitenin tamamı ve tabii ki canlı destek de Türkçe. Sadece Genshin değil, birçok oyundan alışveriş yapabiliyorsunuz ve alışverişleriniz hesabınıza kısa süre içerisinde iletiliyor. Benim aldığım Genshin kristalinin hesabıma gelmesi birkaç saniye sürdü. Alt tab'dan gelene kadar hesabıma yüklenmişti. Siz de bu indirimden yararlanmak istiyorsanız açıklamalardaki ve sabit yorumdaki linkten giderek Hesap.com.tr'ye üye olabilir ve alışveriş gerçekleştirebilirsiniz. Hesap.com.tr üyeliğiniz yoksa yorumdaki linkten üye olabilirsiniz. Eğer ki daha önceden üyeliğiniz varsa profilinize girip destek partneri kısmına Dante Tips yazmanız ve güncellemeniz yeterli. Ardından çekilişler kısmında Dante Tips'i aratarak çekilişe katılabilirsiniz. Şimdi videoya devam edelim.
の砂、ひんやりして気持
Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey deneyeceğim. Şimdi Columbina'yı çıkartıp bunu koyacağım. Niye diyeceksiniz? Çünkü sadece su uygulasın ve Zibai'nin hasarını görelim istiyorum. Vay be.
片付けましょう。はあ。
Ya arkadaşlar bu tekleme falan değil ya. Bu hani yarımlama. Hani çeyrekleme bu yani. Bu arada bununla C6 Ganyu aynı para ha. Arkadaşlar bununla C6 Ganyu aynı para. Hani alıyorsunuz ya C6 Ganyu falan. Aynı para ha.
よ。
いくよ。それ。そこ。払い清めましょう。
Tek yiyor ya. Böyle, bu olmamalı ya. Bu olmamalı abi ya. Bu olmamalı. Bu yeni çar girer mi ilk 3'e?
長旅に
Zaten ilk 3 yani o yani. Ölebilene gidiyoruz arkadaşlar şimdi. Şimdi ölebilene gideceğiz arkadaşlar.
オッケー。音しっかり構えとけ。じゃあ行くよ。
Şimdi ölebilene gidiyoruz.
や。
Ölebilen. Şimdi arkadaşlar ölebilene bunu attık.
絶展開交渉は終わり。
Bunu attık. Bunu attık.
聞く価値もない。価格守りし先行よ。来たれ。
Lan daha rotasyona başlayamadım şerefsiz. Lan bir rotasyona başlayaydım oğlum. Oğlum rotasyona başlamadım lan. Oo, abi. Abi.
流れて。三月よ。輝け。ううん。行け。
本気を出さねばならんよ。
そこ。
Abi dünya seviyesi düşükmüş. Aynen. Hani kesinlikle dünya seviyesinin düşüklüğünden dolayı tek atabiliyoruz. Kesinlikle ha, hani ondan %100. Kesinlikle arkadaşlar. 9 ya dünya seviyesi yüksek olsa aman tanrım nasıl vuracağız? Yani
出発するの？
arkadaşlar 1 milyondan aşağı vurursa kavga ederim. Bak 1 milyon DPS'ten aşağı yaparsak kavga ederim. 1 milyondan aşağı olamaz. Chat mi durdu ekrandaki? Hemen şey yapalım. Herkes bir chat'e arkadaşlar bir şey yazsın. Chat durmadı falan yazın. Chat durdu. Bir şey yazın chat'e, tamam. Herkes ama burada herkes yazsın. Tamam hadi.
移して新月が。掃除対象。
1 milyondan aşağı vurursa kavga.
じゃあ行くよ。片付けましょう。雨上がり。瑠璃は月を映す。行け。
払い清めましょう。やっ。
流れて三月よ。輝き。塵となってください。
うん。どれ、聞く価値もない。払い清めましょう。価格守りし先行よ。来たれ。させ。行け。
Dur bunu biraz daha yükseltiriz. Biraz daha yükseltiriz. Flashback geçirir miyiz? <laughs> Yine Zibai'den çok vuruyor. Bir şey değil mi? Yani. Xilonen acaba Xilonen yerine Illuga nasıl olur? Şu oranlara bir bakalım arkadaşlar. 42 rate çok düşük. Oha rate ne lan? Rate yok. Bu arada ya çok kötü kasıyorsunuz ya. Olur ama kasamıyoruz. <laughs> Mora mı yok? 30 artifact'ten geliyor. Tamam bak 30 artifact'ten geliyor da kaç oluyor işte? Az oluyor gene. Rate'i yemişler arkadaşlar.
新月が来る。絶縁障壁展開。交渉は終わり。
片付けましょう。払い清めましょう。雨上がり。瑠璃は月を映す。払い清めましょう。行け。
満ちて三月よ。輝く。殲滅モード。
うん、じゃあ行くよ。はあ。行け。洞察と知恵が律令を生む。さった。払い清めましょう。行け。と。
600k gördüm herhalde. 590 küsür gördüm. Arkadaşlar bak. Of ağlayacağım. 599 değil mi? Artar artar arkadaşlar. Tabii canım daha skill'leri kasılacak. Şey yapar. Onlarda sorun yok. Ama bak benim olsaydı bu C6 R5 o zaman siz görün gümbürtüyü. Adam da hepsi bir level ya. Oğlum bir level ya. Bir level. Mora mı yok? Yo mora da var. Niye kasamıyoruz peki? Kasalım. Yoksa sen 4 level kasmayacağım, 4 yıldız kasmayacağım diye bir challenge mi yapıyordun kendi kendine? Yo yapmıyormuşsun. Çiçek yok. Çiçeği buluruz ya. Ne olacak oğlum ya? Çiçek bulunur. Taş yok. Bulunur ya. Ya bir hallederiz ya onu. Varesa Durin 1 level değil mi? Ana şey bile yok lan. Bundan bile yok. Wow, dur bir çözeceğiz bir saniye. Çözeceğiz arkadaşlar. Ne lazım? Ortancasından lazım. Halledeceğiz. Harcamışsın hepsini. İnandım ben. Hani ben inandım harcadığına yani.
Ben yani emin ol harcadığına hiçbir şüphemiz yok. İnandık yani. Kesinlikle o inanç bizde var yani. Tabii bak benim hesabım. Tabii bak benim hesap. Bak benim hesap. Bak. Bak benim hesap. Normalde benim olması gereken, yani normalde benim hesabım böyle olması lazım. Yani benim kadar izlenen, benim kadar tanınan, sevilen kısmını katmayalım. Benim kadar tanınan bir yayıncının böyle olması lazımdı. Parayı bulmuşsun tabii. Yok ben bu hesapta niye oynamak istemem biliyor musun? Mesela bu hesap benim olsa niye oynamam biliyor musunuz? Çok eksik karakter var. Ana bu yok. Ana bunu da almış. Arkadaşlar şaka yapmıyorum. Bende bundan 9000 tane falan var. Bak sıfır şaka yapıyorum. Bende bundan girdiğimizde bakarız 9000 tane falan var. Rengin belli oldu Dante. Ne renkmişim? Söyle de bilelim. Tamam 6000 olsun ya. Ben 9000 diye hatırlıyorum ama 6000 olsun. Sıkıntı yok. Ya en az 6000'i söyleyeyim yani.
洗い清めましょう。
<laughs> Ya abi ya sen yalansın ya. Böyle şeyler. Arkadaşlar bakın hasara bak. <laughs> Karakterin selamünaleykümü 800k lan.
そこ。
Ebe'ne gitsen yakın oldu, sen ebene gitsene oraya yakın oldu ya. Karakter merhaba diyor 800k vuruyor lan, bu ne? Çoğunuzun C6 Mavuika'sının o bu kadar hani o, şunu melt yaptım, onu yaptım, bunu yaptım abi 800k vurdu. Abi 800k vurdu Mavuika'm abi. 800k vurdu.
はっ。はっ。
うん。流れて、絶縁障壁。
聞く価値も。
Ben de alışkanlıktan şey atıyorum ha. Yani arkadaşlar size sinir krizi geçirttireyim mi? Hazır mısınız?
移して。
うん。片付けましょう。
Merhaba deyip 800k vuruyor çar. Merhaba deyip 1,5 milyon vuruyor ya. Merhaba diyor 1,5 milyon. Çok yaşamalıyım. Merhaba 1,5 milyon vurabilir miyim? Tabii ki. Tabii ki 1,5 milyon vurabilirsin.
うん。流れて、通月をさ。
Kaç vurdu acaba göremedim. Ama çok vurdu. O kadar görmedim ki kaç vurdu yani. Ya arkadaşlar şurada bir tane boss var biliyor musunuz? Neredeydi o boss'un girişi? Şurada mıydı? Kurt diş nasıl olur Zibai'ye? Kötü.
移して三月よ。輝く掃除対象、ロックオン、交渉は終わり。
じゃあ行くよ。片付けましょう。洗い清めましょう。
Ya arkadaşlar bunlar ayrı bir şey ya. Ben yapmadım mı lan haftalığını? Aa, adam haftalığını yapmamış oha.
満ちて。防衛モード起動。うん、通い。月を捧げ。掃除対象、ロックオン、塵となってください。
うん。行け。価格守りし先行よ。来たれ。
Zamanı geri alamıyor. O kadar hızlı vurdu. Zamanı geri almaya çalışıyor. Zamanı geri almaya çalışıyor. Alamıyor. Zavardo'yu yendik arkadaşlar. Zavardo'yu. Zavardo'yu yendik. Zavardo'yu. C kaç abi? Çok yüksek değil ya. C6 R5, R5 C6, C6 R5, R1 C4. Çok az yani. Çok, çok az. Arkadaşlar haftalık harçlığımla aldım işte. Annem dedi ki oğlum dedi bu ay doğum günü senin haftalık harçlığına dedi %5 zam yapacağım dedi. Ben dedim ki anne %5 zammımla harçlığımla oyuna harcayabilir miyim dedi. Tamam oğlum dedi %5 dedi onu oyuna harcayabilirsin ama sadece %5'lik kısmını dedi. Ben dedim ki tamam sadece %5'i harcayacağım, onu aldım arkadaşlar. Sadece %5 haberiniz olsun. Baksanız oğlum adam hiçbir şeyi kasmamış. Ya pırıl pırıl ya. Pırıl pırıl oyun ya. Abi şahane ya. Pırıl pırıl ya. Pırıl pırıl abi, pırıl pırıl. %17. Ben Genshin'de en son bir bölgeyi ne zaman %17 gördüm bilmiyorum. Çünkü ben Genshin'i hani yüklediğimde zaten %90 geliyor bir bölge. Oçakon Atlan şu kısım, şu Oçakon Atlan burada bak %6. Abi inanılmaz iyi ya. Abi üf %4. Öf sen şakasın. 11, %9. Kadim Çağlar Denizi. Bir bölge daha yok muydu lan? Enkanomiya, Kanyon. 4 tane mi yer vardı? 3 tane mi yer vardı?
Ha işte bak dördüncü bölge yok değil mi? Yok yani bak düşün yok. Aynen Natlan'ın şeyi vardı hatırladım. Oğlum insanlar yaşıyor bu hayatı ya. Vallahi yaşıyorlar ya. Biz de arkadaşlar abone olursanız R1 silah belki alabiliriz. Belki. Hani belki. Hani yayını 400 kişi izliyor. Bu 400 kişinin hepsi öksürse C6 R1 yapabiliriz ama 2 kişi öksürse gene R1 yapabiliriz. Belki. Ya ben her şeyi kaybediyorum ya. Abi bir bakalım mı ya? Bak kazanmış. Yani herhalde kazanmış diye düşünelim. Bakalım arkadaşlar. Bu kadar uzun bakamayız herhalde. Kazanmış bak. Bir kazanmış. Bu kadar çok iş var ki. Göklerin bir kaybetmiş. Yani Neuvillette'in silahından 2 tane var. Değil mi? <laughs> Arkadaşlar hiç R6 silah gördünüz mü? 3 kere kaybetmiş. Abi sen bir yalansın ya. Abi yalansın ya. Neuvillette var mı? Neuvillette var mı? Neuvillette yok. Sadece kadın karakter alıyor. <laughs> O sadece kadın karakterler alıyor. Şahane. Varka'yı da yanlışlıkla almış herhalde. Benim bir tane videom var arkadaşlar biliyor musunuz hani? Evet arkadaşlar karakter yeniden geldi. O yüzden bir daha C6 alacağım. Ben de C6 var ama bir daha C6 alacağım. Bir videom var biliyor musunuz? <laughs> Evet Durin Şevruz alırken geldi. Şahane. Bu arada arkadaşlar bilmeyenler için şöyle bir şey göstereyim. Bak dur şuradan göstermem lazım pardon. Bir level Durin. Bir level <laughs> var hesap. Bir level Yumemiz 2. <laughs> Aa, komedi gibi hesap ya. Abi çok iyi ya. Yemin ediyorum var ya yaşayın şu hayatı ha bak yemin ediyorum. Harcayın oğlum paranızı. Nasıl olsa hani hesabın açılış tarihini göstereyim arkadaşlar. Hesabın açılış tarihi 2025. 2025 7. ay. Abi şahane ya. Of. Ben oynarım ya arkadaşlar. Ben seviyorum Genshin'i de. Bazı insanlar hani oynamıyor. Bir şey diyemiyorsun. Hani adam da öyle yaşıyor yani. Of. O Musrat %100'müş lan. Ya arkadaşlar işte bakın görüyorsunuz. Delikanlı adam. Ya Musrat delikanlı bölge bak. Hani diğer bölgeleri %10 yapan adam Musrat'ı %100 diyor. Çünkü şu Musrat'ın verdiği hissi var ya. Hiçbir oyundaki hiçbir bölge vermiyor bak şu Musrat'ın verdiği şeyi. Sen de skinleri almış mıydık? Skinleri almadık mı ya? Nasıl ya? Skinler yok mu sende? Nasıl yok ya? O skinlerin süresi mi geçti? Ne oldu yoksa alınmadı mı sende skin? Yapmadık mı? Nasıl? Oğlum.
Oğlum 105 level'ı yaparsın lan. Vay. Çok iyi. Çok iyi. Karakter yoktu, yetmedi. Yapılır ya. Yapılır. Yapılır. Onu video dışı yaparız. Ben de ağlayayım arkadaşlar. Neyse. Bu hesaba bir daha tekrar bakacağız arkadaşlar. Hani ilk gün 600K yaptık değil mi? İlk günden 600K yaptık. Bu hesabı ben bir kastırayım şeye. Hesabın sahibine bir fulllesin. Artifactlerini falan filan. Bir fulllesin. Ondan sonra şey yaparız. Ondan sonra bir daha bir fullet, bir daha bir bunu 1 milyon DPS'e çıkartırız bu hesabı, tamam mı? Arkadaşlar yorumlara abi bilmem kim daha güçlüymüş falan yazmayın. Hani çünkü bunu yazıyorsunuz biliyorum. Ama yazmayın çünkü elma ile armutu kıyaslıyorsunuz. Tamam mı? Elma ile armutu kıyaslıyorsunuz. Yani bu hesapta bu kadar vuruyor ama ha, yorum yazın, bol bol yorum yazın. Bol bol yorum yazın, o ayrı mesele. Neyse sayın YouTube, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Biz bir yayında bir şu taarruz kısmını bir deneyelim bakalım, bir yapabiliyoruz mu, bir şey yapalım. Teşekkür ediyorum. Abone olun. Çeşitli şeyler yapın. Donate atabilirsiniz. Abone olabilirsiniz. Hesap.com.tr üzerinden donate'i de açtık. Oradan yayına gelip donate de atabilirsiniz. Az çok demeyelim, boş geçmeyelim. Genshin hesabımıza wish atılacaktır. <laughs> Ay, öpüyorum sayın YouTube.